Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün söylemem. Sürpriz.
<laughs>
Anne aşağı indi telefonu.
Ta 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 ta. Yamaç bugün ütü yapacak.
Evet.
Hadi bakalım. Başka? Atletlerinden getir oradan.
Hepsini ütüleyeceğiz.
Tabii getir hepsini hadi.
Buradan alıp alıp ütüleyelim.
Orada değil atletlerin, bir altta.
Olsun. Önce şeylerle başlayalım.
Pantolon mu alacaksın?
Önce tişört alacağım.
Hadi bakalım.
Sen onu buruştur. Dümdüz yapacağız ya.
Tamam, buruşuk zaten o.
Bak bu da buruşuk. Hani gerçekten buruşuk.
Evet, bu buruşuk yeni yıkanmış.
Ve ütü kokusu geliyor.
Ütü kokusu geliyor. İnanılır gibi değil. Şimdi Yamaç ütü yapıyor. Hadi bakalım. Düzenle. Başla.
Bakar mısın?
Aa, Yamaç gerçekten dümdüz yapıyor ya. Ay, bacağını mı yaktı?
Aa, evet.
Ama dikkat et, yanarsın. Ne güzel ütü yapıyorsun sen ya. Gerçek ütüyle de yapabilir misin? Yapamazsın daha bence, elini falan yakarsın.
Yaparım da yaparım.
Düzeltiyor bir de küçük küçük elleriyle. Ay çok güzel. Ütün de çok güzel, siyah beyaz.
Evet.
Masanda kırmızı.
Aynı süpürgen gibi. Süpürgen de var.
Süpürgen ve Viladan gibi.
Süpürgemi de bu ütüyle süpürgeyi bugün aldım.
Bugün aldı Yamaç. Şimdi biraz ütü yapsın, sonra da süpürge yapsın. Süpürgesini de göstersin bize.
Evet.
Olur mu? Ütümüz bitince. Oluyor mu?
Oluyor.
Bundan sonra kendi kıyafetlerini kendin ütülersin, olur mu?
Olur. Sen beraber ütüleriz.
Tamam.
Sen de gerçek ütünü alırsın.
Tamam. Karşılıklı beraber ütü yaparız.
Olur.
Bence de olur. Bitmedi mi daha?
Yok. Az kalmış.
Yavaş yavaş çekiyor böyle. Aferin benim oğluma. Marifetli çocuk. Kollarını da yap.
Bakar mısın? Dümdüz oldu.
Evet ya. Dikkat et ama eline.
Tamam.
Bravo. Şimdi diğer kolunu mu yapacaksın?
Hı hı.
Oo, çok güzel oldu. Giymeye hazır gibi.
Evet. <clears throat> Şimdi durayım.
Bakalım nasıl duracak. Önce kollarına. Evet, şimdi. Evet. Aferin sana. Hadi onu yerleştir bakalım. Akletini de yerleştir, süpürge yapalım.
Allah.
Onu da katla.
Bunu zaten videodan önce ütülemiştim.
Ütülemiştin yarısını. Aferin benim oğluma. Yerleştir şimdi dolabına.
Hayır, onlar öyle katlanıp duracak. En son dolabıma yerleştireceğiz.
Onu da mı ütüleyeceksin?
Evet.
Hadi onu da ütüle ama süpürge yapacağız ya da.
Ütülemeyeyim mi?
Tamam, onu da ütüle.
Bu tamam, bu birinci.
Tamam, bu birinci. Sonuncu mu demek istedin?
En sonuncu.
<laughs> Elini yakma. Değdi mi eline? Değdi sanki.
Yok.
Korkuyorum elini yakacaksın diye. Ay, yandın mı? Yandın sanki be.
Ah!
Ay, ne oldu?
Parmağıma değdi.
Ay, gerçekten korkuttun beni. Ay, çok güzel yaptı pantolon. Yakacaksın pantolonu. Pantolonu yakacaktın neredeyse. Oo.
Gerçekten koku geliyor.
Öyle mi?
Evet.
Ütü kokusu. Süpersin. Hadi bittiyse şimdi süpürgeni göster.
Hadi hadi. Oldu hadi.
Attı gitti onlara.
<laughs>
Göster bakalım süpürgeni de bize. Bunun fişi yok mu?
Yok.
Elektrikli süpürge ama elektriksiz mi çalışıyor?
Evet.
Nasıl yapıyorsun süpürgeyi?
Anne bu oyuncak ya, tabii ki de kablosu olmayacak.
Tamam. Ayakta mı yapıyorsun, oturarak mı?
Oturarak da ayakta da.
Tamam. Tamam. Hadi göster bize. Süpür bakalım odanı. Hani ses çıkmıyor mu bunda? Ağzınla ses çıkarıyordun ya.
Ha?
Ağzınla ses çıkarıyordun ya.
Yok yok.
Sessiz çalışıyor.
Böyle.
Beğendim süpürgeni Yamaç. Sessiz çalışan süpürgeyi beğenirim ben.
Şaka.
Aa, ses çıkıyormuş.
Bak gerçekten ses yapıyor.
Evet. Oh, alanını da temizledin. Süpersin Yamaç, süper. Çok marifetlisin. Bir de yerleri silecek misin?
Yok ya.
Yok ya ama.
Pantolonumu tam ütüleyememiştim ama ütüleyeyim.
İyi hadi öbür ayağını da ütüle onun. Ondan sonra bitsin.
Ne?
İşte ütü işi.
Sonra ne yapacağız?
Sonra ne istiyorsan onu yapacağız.
Yani daha video çekeceğiz mi?
Bilmem, çekelim mi?
Çekelim.
Şimdi bu video bittikten sonra ben gideyim mutfağı toparlayayım. Ondan sonra bir tane daha çekelim, tamam mı?
Bu bitince kapatacağız mı videoyu?
Evet.
Ha, daha yeni başlattık.
Tamam, ben mutfağımı toparlayayım ondan sonra sen de mutfağını toparla.
Ama daha yeni anne başlattık.
Hadi bitir bakalım. Yap ütünü.
Yırtıyorum.
Hii, yaktın yaktın. Yırtıyorum değil yakıyorum diyeceğim.
<laughs> Şaka.
Ne giyeceksin şimdi? Yandı o.
Ya neyse ya.
Ne oldu?
Sıkıldım.
Aa, ütü yapıyordu sıkıldı, süpürge yapıyordu sıkıldı. Ne yapacaksın? Hı? Ne yapacaksın yaramaz?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Kuş kafesini göster bize, bitirelim o zaman videomuzu.
Ne kuş kafesi?
Şey pardon, köpek kulübeni.
İzlesinler onu da ben ne yapayım?
Onu yüklemedik. Hadi göster bakalım. Nereye koydun onları? Poşetten çıkarttın mı?
Hadi sürpriz olsun, videoyu izlesinler.
Videosu yok onun. Çekmedik onun videosunu.
Çektik ya.
Telefonumuz kapandı ya. Hadi getir. Poşette mi daha çıkartmadın mı?
Yok.
Niye çıkartmadın?
Önce bir tane kaykay.
Koy bakalım şuraya. Sürpriz bir tane yumurta aldık. Kaykay çıktı.
Lan kapağı kopmuş bunun.
Nasıl kapağı? Kapağı mı çıkmış?
<laughs>
Bak şöyle çok güzel bir kulübe.
Kapağını takayım.
Tak bakalım. Gene çıktı.
Allah'ım sen bana sabır ver.
<laughs>
İçine bir tane anne köpek koyalım.
Hadi koyalım.
Böyle köpek mi kedi mi neyse artık adı. Bak şöyle.
O niye çıkıyor?
Tam takamamışsın.
Ha. Hadi koy bakalım. Tatlı köpüşü.
Tamam mı?
Tamam.
Başka köpüşlerin var mı?
İçti.
Onları göz... Aa, gene çıktı kapak.
Ya kapaksız olsun, ben ne yapayım? Başka köpüşleri sıkıldım ya.
Şöyle bir tane daha köpüş.
Anne bu legolardan da ev yapabiliyoruz köpüşlere.
Tamam, onları da oraya koy. Onu da koy. Elindekini. Bir de sarı vardı galiba.
Alsın sarısı. Bu turuncu. Şöyle evler de yapalım onlara.
Sen onların evlerini yap. Bize hoşça kal de.
Dur evlerini de çekelim.
Hadi çekelim çabuk.
Olmaz mı? Yes.
Bahçesi oldu. Evlerinin bahçesi değil mi?
Böyle yapalım. Bunu da ev gibi düşünelim. Şöyle. Alıyor.
Onu da koy. Bitir bakalım.
Şöyle mi yapmamız gerekiyor?
Tamam, koy onu da artık. Bunu koy. Tamam. Tamam, bu da bahçeleri oldu.
Başka kaldı mı?
Kalmadı başka. Bize hoşça kaldı. Ondan sonra devam edebilirsin kendini tekrar.
Abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.